Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Resul. Bir talebe olarak size çok güzel bir hadis-i şerif söyleyeceğim. İlim Müslümanın malıdır. Nerede bulursanız onu alınız. Bu hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istedim. Bir talebe olarak. Güzel bir hadis-i şerif. Bunu öğrenebilirsiniz. Yani çok güzel bir hadis-i şerif. Yani her yerde, yani her aklınıza gelebilir yani mesela. Bir din dersinde de çıkabilir yani. Bir sınavlar çıkabilir. Yani siz bunları öğrendiniz mi hadis-i şerif mesela? Başka başka hadis-i şerifler de öğrenebilirsiniz mesela. Mesela başka söyleyeyim. Üç beyazdan uzak durun, un, tuz, şeker, namaz dilin dineyidir. Mesela öyle hadisleri, öyle hadis-i şerifleri öğrenmek lazım. Ve bu bize çok katkı bulunur yani. Arkadaşlar, size tavsiyem var. Bunları öğrenmeniz lazım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.